Herkese merhabalar. İmar Yasasına Takılanlar Derneği Dernek Başkanı İbrahim Hacıoğlu. Bugünkü videomuzun konusu iki bin yirmi iki yılında çıkartılan yasa. Peki bu yasa hangisi? beş Temmuz iki bin yirmi iki otuz bir bin sekiz yüz seksen yedi sayılı yasa ve bu yasanın otuz dokuzuncu maddesi. Peki bu yasa niçin çıkartıldı? Bu yasa o dönemde ruhsat eklerine aykırı ya da ruhsat alamamış, ruhsatsız yapıların elektrik, su ve buna benzer altyapı hizmetlerine faydalanması. Yani internet olabilir, doğalgaz olabilir, kanalizasyon olabilir. E, bu gibi hizmetlerden faydalanmayı amaçlıyordu. Peki bu yasayı şu anda ülkemizde herkes kullanabiliyor mu, faydalanabiliyor mu? Maalesef hayır. Neden hayır? Çünkü isim vermeden iki farklı belediye dernek olarak yazmış olduğumuz e, dil, aynı dilekçeye gelen iki farklı cevaptan size bahsetmek istiyorum. Şöyle ki e, belediyenin bir tanesi şöyle yazmış. Sonuç açıklaması: İlgili sayılı başvurunuzdaki talebinize ilişkin olarak otuz bir üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu geçici, geçici on birinci maddesi sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihine kadar yapı yani inşaat ruhsatı alınmış ve buna göre yapılmış olup kullanım izni verilmeyen ve alınmayan yapılara yol, elektrik, su, telefon, kanalizasyon, doğalgaz gibi altyapı hizmetlerinden birinin veya birkaçının götürüldüğünün belgelenmesi halinde ilgili yönetmelikler doğrultusunda fenni gereklerin yerine getirilmiş olması ve bu maddenin yayım tarihinden itibaren. Ee, yani şunu diyor, ilgili yapı diyor bir Temmuz iki bin yirmi iki yılına kadar ruhsatlı olan bir yapının yapılmış olup e, ama belli sebeplerle oturum, iskan alamaması durumunda e, bu kişiler eğer kendi bölgesinde bu aboneliklerden ya da bu hizmetlerden birini ya da birkaçını olmasını ispatlaması durumunda gelir diyor, bizden bu hizmeti alır diyor. Peki diğer belediyenin cevabına gelelim. Onu da ben sizinle paylaşayım. Evet. Şöyle. İlgili sayılı başvurunuz İmar Uygulama Şube Müdürlüğü tarafından incelenmiş. İlgili kanun değişikliği ile İmar Kanunu geçici, geçici on birinci maddede geçen on iki on iki bin dört tarihinde önce ifadesi otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihinden önce şeklinde değiştirilmiş olup aboneler ile ilgili yapacağınız başvurularda yapman, e, yapınızın otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihinden önce yapıldığının ispatlamanız halinde abonelik işlemlerinizi gerçekleştirilecektir. Yapının otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihinden önce yapıldığının ispatı ile ilgili bilgi ve belgeleri ilgili belediyeler ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı, Çevre ve Şehircilik Şube Müdürlüklerini temin edebilirsiniz. Yani burada da şunu söylüyor. Yani sizin diyor yapınız diyor eğer diyor otuz bir on iki iki bin yirmi ikiden önce yapıldıysa siz bununla alakalı e, ispatlamanız durumunda bununla alakalı bu hizmetlerden faydalanabilirsiniz diyor. Peki bir önceki okuduğum cevapta ne diyordu? Bu yapı diyor e, ruhsatı alınmış ve buna göre yapılmış olup diyor. Yani ruhsatlı ve imarlı yapılardan kastediyor. Yani aynı dilekçeyi iki farklı belediyeye gönderdiğimde iki farklı cevap alabiliyoruz. Peki mevzuatı nedir? Yani gerçekten kanunda geçen mevzuat nedir? Yani mevzuat nokta gov nokta tr'de kanunun geçici on birinci maddesini sizlere buradan okumak istiyorum. sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihine kadar yapı ruhsatı alınmış ve buna göre yapılmış olup kullanma izni verilmeyen ve alınmayan yapılara yol, elektrik, su, telefon, kanalizasyon, doğalgaz gibi altyapı hizmetlerinden birinin veya birkaçının görün, götürüldüğünün belgelenmesi halinde ilgili yönetem, yönetmelikler doğrultusunda fenni gereklerin yerine getirilmiş olması ve bu maddenin yayımı tarihinden itibaren başvurulması üzerine kullanım izni alınıncaya kadar ilgili mevzuatta tanımlanan ait olduğu abone grubu dikkate alınarak geçici olarak su, elektrik bağlanabilir. Yani ilk okuduğum cevabın e, yani ilk okuduğum cevabı yine buradan kopyala yapıştır şeklinde vermişler. Ama atladıkları bir nokta var. Bu kapsamda ilgili belediyeden dağıtım şirketlerinin elektriği kesilmesi talebinin söz konusu olması halinde aboneliği iptal edileceğinden su ve veya elektrik bağlanması herhangi bir kazanılmış hak teşkil etmez. Yani geçici olarak verdiğini belirtiyor. Şimdi e, ilk cevaptaki belediye para, yani on birinci maddenin ilk paragrafını almış fakat ikinci paragrafını atlıyor. İkinci paragrafta ne yazıyor? Diyor ki ancak, bakın ancak yapı inşaat ruhsatı alınmış ve buna göre yapılmış olma şartı, bir daha okuyorum, yapı inşaat ruhsatı alınmış veya buna göre yapılmış olma şartı otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihinden önce yapılmış olan yapılarla ilgili olarak uygulanmaz.
Bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten önce yapılan abonelikler de ait olduğu gruba dönüştürülür. Yani ilk aldığım cevap, ilk gönderen cevap belediye kanunun ilk paragrafında yer alan kısmı öne sürerek e, ruhsatsız, ruhsat imar olmayan, ruhsatsız bölgelerde yapılmış yapılara, e, yapıların bundan faydalanamayacağını dile getiriyor. E, ikinci cevaba, ikinci cevapta gelen, ikinci diğer belediyenin gönderdiği cevapta diyor ki siz bu tarihte önce yapıldığını ispatlarsanız, burada ruhsatlı ruhsatsız eklerine aykırı ve buna benzer bahsetmiyor. Siz diyor burada e, iki bin otuz bir Aralık iki bin yirmi birden önce bu yapıyı yaptığınızı ispatlarsanız e, bu haklardan faydalanabilirsiniz diyor. Ben yine e, şurada, şurada sarı altını çizdiğim yerde şu cümleyi tekrarlamak istiyorum. Neden? Çünkü burası çok önemli. Birçok kişi buna takılıyor. Belediyeler burada e, birazcık keyfi davranıyorlar. Ancak yapı ruhsatı alınmış ve buna göre yapılmış olma şartı otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihinden önce yapılmış olan yapılarla ilgili olarak uygulanmaz. Yani kanun bunu açıkça söylüyor. Ve ben buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Ee, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. Yani burada belediyelerin keyfi uygulamaları vatandaşları mağdur ediyor. Ortada e, çıkartılmış bir yasa var ve bu yasaya göre bu vatandaşlar kendi belediyesine gittiklerinde ve bu yasayı göstererek, e, hatırlatarak, bu maddeleri hatırlatarak e, bu abonelik işlemlerini tamamlamak istediklerinde açık söyleyeyim e, çok geçmeden birkaç ay içerisinde yıkımla karşılaşıyorlar. E, belediyeler bu tarz sesleri bir şekilde baskılamak istiyor. Ama yöntemi bu değil. Bir an önce bakanlık ilgili belediyelere ve Türkiye'deki tüm belediyelere bu yasanın uygulama yönetmeliğini ve bununla alakalı uygulama ne şekilde yapılması gerektiğini bir yazıyla bildirmesi gerekiyor. Bu mağduriyetin de bu şekilde bitmesi gerekiyor. Dolayısıyla ben bunu paylaşmak istedim. Önemli bir konu. Birçok kişinin de belki karşılaştığı ama e, hiçbir şey yapamadığı, e, hatta belediyelere gitmeye korktuğu ve bundan dolayı da bu hizmetleri alamadığı bir konu. E, dolayısıyla ben buradan tekrardan yetkililerin bu konuya bir el atmasını ve bu konunun e, vatandaş nezdinde değerlendirilip e, bu hizmetleri alması yönünde destek verilmesini, çalışmaların bu yönde yürütülmesini e, istiyorum, talep ediyorum dernek olarak. Teşekkür ederim.